Arda köşe vuruşunu kullandı. Kafa, top dışarıda. Atak sürüyor. Kenan'dan pas. Kaan direk. Kaan direk. Türkiye, Türkiye sesleri. Onun pası, dikkat edelim. Bir şut uzandı, Mert çıkardı. Seken top ama hata yapmıyor Mert. Ferdi yaptı ortayı. Savunmada müdahale. Mert gol! Mert Müldür! Şimdi Barış Alper. Barış kaçırdı Arda'yı. Arda Güler ceza sahasında, Arda çevirdi. Orkun sonrasında Kenan! Karar offside. Mert karşıladı kendisini. Staişvili. Mert. Mert korner. Kenan savunmada, Koçoraşvili yerden gönderdi, bir vuruş. Mikautadze. Mikautadze bir bir. İlk kez bu kadar fazla pas yaptılar. Ceza sahamızda Kakabadze, aman dikkat. Neyse ki bu top dışarıda. Hakan geliyor. Hakan Mamardashvili. Kazandırdı Kaan Arda'yı. Arda kaleye baktı. Arda! Arda! Süper gol! Süper gol! Arda Güler! Verkaç, aman dikkat. Koçoraşvili, Koçoraşvili direkt. Direkt ikinci pozisyon, Mert Albun'u aldı. Ki Zeki, onun ortası, kafa, son anda Mamardashvili. Kvaratskhelia sert orta, sekti, aman dikkat, aman. Aman nefesimizi, onun ortası, sekti top, Mert uzandı, atak devam ediyor, seken top dışarıda. Seken top dışarıda. Mert yumrukladı. Top kaybı. Kale boş. Gidiyor Kerem. Kerem Aktürkoğlu gole gidiyor. Kerem. Kerem! Kerem!
Ki kontrolü sağladı. Zeki yaptı ortayı. Son anda müdahale geliyor. Ruben Dias. Dan Mendes'e. Mendes çevirdi. Savunmamızın müdahalesi Bernardo. Bernardo Silva. İki kanadı etkili kullandılar. Leao. Bu arada büyük bir anlaşmazlık. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Samet. Samet maalesef topu aldı. Ceza sahasına girdi, sıyrıldı. Kerem kaleci. Kaleci Costa. Andırdı Kerem'e. Ondan Orkun. Orkun kale baktı. Orkun kaleci Costa. Diogo Costa. Şimdi Neves'ten savunmamızın arkasına Ronaldo karşı karşıya. Ronaldo bıraktı Fernandes. Bruno Fernandes üç sıfır. Barak'tan pas, dikkat edelim. Mert uzandı, Mert. Korner. Sert bir şut. Provot'tan Portekiz maçında gol. Taç atışı kullanıldı. Uzun bir taç atışı. Dikkat edelim. Neyse ki iyi bir kafa vuruşu gelmiyor. Ferdi'den Hakan. Hakan. Onun şutu. Out. Şimdi pas sol kanada. Mert kalesini terk etti. Mert çıkardı. Mert Günok. Jurasek'in şutunda gole izin vermiyor. Ceza sahasına Barış Alper'e. Barış Alper kafayla çevirdi. Kaleci Stanek sonrasında müdahale geliyor Holeş. Şimdi Kenan şut savunma. Yine Kenan Stanek. Stanek çıkardı. Atak sürüyor. İsmail kayarak müdahale. İsmail'den pas geldi. Şut gol! Hakan! elli birinci dakika. Gönderilen top. Mert yükseldi, Mert. Müdahale var kale ağzında. Sonrasında top ağlarımızda. Mert'in itirazı, faul bekliyoruz. Faul bekliyoruz. Kerem şimdi ceza sahası dışına. Okay dışarıya, Okay. Okay Yokuşlu. Cenk, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk gol!
Arda köşe vuruşunu kullandı. Kale sahası sekti top, kaleci gol! Merih atıyor! Merih, daha güzel bir başlangıç olamazdı. Şimdi dikkat edelim. Bir şut dışarıya, aman aman. yirmi dört yaşında Light. Yerden ön direğe, aman aman dikkat edelim aman. İşte pozisyon Merih. Orada köşe vuruşunu kullandı Arda. Kafa Merih'ten dışarıya. Zorluyor Merih, zorluyor. Dikkat edelim. Yerden oynadılar. Top dışarıda. Son dokuz. Poş. Yerden pas Arnautovic'e, Mert. Mert Günok. Gardner'in ortası Abdülkerim. Atakları devam ediyor. Poş. Poş'un şutu, kapattık orayı. Merih'le kapattık. Şimdi köşe vuruşunu kullandı Arda. Kafa gol! Yine Merih! Yine Merih! Yine Merih! Harikasın! Harikasın altın kafa! Altın kafa! Ser. Onun ortası, kafa uzak nokta. Gregoric farkı bire indiriyor altmış altıncı dakikada duran toplar. Zayval ceza sahamızda, Gregoric, Mert. Kontrolü sağlıyor Mert. Poş. Koş'tan geldi orta, Mert çıktı, aman aman top dışarıda, top dışarıda. Pras. Pras orta, aman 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 Mert! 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 Ahtapot musun?